Evet, Galatasaray'ın Antalya kampında özellikle yıldız futbolcuların yer almadığını bahsetmek lazım. Çünkü işte Icardi sakattı, Oliveira sakattı, Yunus Akgün sakattı, Rashica sakattı. Çok büyük bir kısmında Emre Taşdemir yoktu. E bir de Dünya Kupası'na giden isimler eklenince takım iskeletinin neredeyse yüzde yetmişi aslında Antalya'da kamp yemedi. Fakat e, diğer taraftan ön plana çıkan isimler oldu. Yani lig maratonunda gerçekten düzenli olarak ilk on bir oynayamayan futbolcular ön plana çıktı. Örneğin Barış Alper Yılmaz çok net bir şekilde Beşiktaş derbisinin kazanılmasında önemli bir payı vardı Barış Alper'in. Ama her geçen gün üzerine koyarak çok iyi bir noktaya geldi. E, açık bir şekilde söyleyebilirim. Son oynanan e, hazırlık maçında, Toulouse maçında belki de yirmi yirmi beş defa Okan Hoca bravo Barış, önde baskı, aferin oğlum, daha iyisini yaparsın şeklinde e, cümleler kullandı oyuncusuna karşı. Barış Alper iyi bir yolda. Çok güçlü bir kere, dinamik bir futbolcu. E, son vuruşlarda da performansı daha yukarıya gitmeye başladı. Eğer ki bu son vuruş konusunda biraz daha kendini geliştirirse belki de Galatasaray'ın yeni e, forvetlerinden bir tanesi, belki de Burak Yılmaz. Hani çok üst düzey bir örnek ama Burak Yılmaz gibi kanat oyunculuğundan e, forvet oyuncusuna, santrafora dönüşebilecek, evrilebilecek bir futbolcu. O potansiyel var aslında Barış Alper'de. E, çünkü e, bir güçlü, iki hızlı, fizik gücü yüksek. Son vuruşlarda da e, bana göre başarılı olabilir. E, yani Icardi'den sonra eğer Galatasaray çok yüzde yüz bir golcü transferi yapamazsa Barış Alper orada sahte dokuz olarak da oynayabilir. Hatta bunu e, okan Buruk Lazio ile oynanan hazırlık maçında denedi. Sahte dokuz oynattı Barış Alper'i santrfor gibi. Mata'nın pasında çok güzel gol attı Barış Alper gerçekten. E, Lazio'ya karşı. E, yani Gomis'e bel bağlayamazsınız. Yani Galatasaray'ın devre arasında e, bana göre santrfor takviyesi yapması lazım. Neden bunu söylüyorum? Şimdi Icardi sakat. İstanbulspor maçını kaçıracak. E, Sivas deplasmanında da riske edilmeyecek. E, planlanan Ankaragücü maçı ile birlikte sahalara dönmesi, yüzde yüz kapasiteyle Fenerbahçe'ye karşı forma giymesi Kadıköy'de. Şimdi Icardi'deki bu dalgalanmalara karşı Galatasaray'ın bir bence gerçek bir B planına ihtiyacı var. Bence Gomis sizin size gerekli katkıyı sağladı ilk yarıda. Yani sarılabileceğiniz bir can simidi değil artık Gomis. Çünkü otuz yedi yaşında. Ya deyim yerindeyse E Y T'yi bekliyor Gomis. Ya emekli olmayı bekliyor neredeyse. Adam daha ne yapsın ya? Fizik gücü yetmiyor çünkü. Ya ben Toulouse maçının ee, ilk kırk beş dakikasında ya Gomis koşmaya çalışıyor ama olmuyor. Şimdi Galatasaray'ın özellikle şampiyonluk yarışında yüksek efordaki maçlarında vesaire Icardi'nin olmadığını düşünelim ya. Gomis'le olmaz.
Çok büyük bir saygıyı hak ediyor. Büyük bir kariyer. Genç futbolcular ona çok büyük saygı duyuyor. Takımın ikinci kaptanı ama gel gör ki artık yani Gomis'e ilk on birde forma e, verip ondan üst düzey gol katkısı beklemeniz bence biraz e, hata olur ki ben Okan Hoca'nın da bu görüşte olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray'da net bir şekilde devre arasında mevkisel anlamda üç bölgeye takviye planlanıyor. Bir tanesi stopere, diğeri orta sahaya, bir diğeri de santrfora. Sol bek konusu Patrick Van Aanholt'un durumuna göre netleşecektir. E, çünkü yani kampın mesela başarılı ismi Barış Alper dedik. Kampın en kötü ismi ise çok net bir şekilde Patrick Van Aanholt. Yani kimle konuşsam e, profesyonellikten uzak, hani derler ya, mecburiyetten o antrenmanlara çıkıyor. Mecburiyetten e, idmanda yer alıyor, hazırlık maçında görev alıyor. E, sanki o da gitmek istiyor ama gitmek isterken de kontrat maliyetinin tamamını istiyor. E, kafa buradan gitmiş gibi çok açık bir şekilde. Hatta e, bütün antrenmanları izleyen birkaç arkadaşım şunu söyledi ya, bazen zaman zaman şunu düşünüyoruz dedi, bu adam nasıl Premier Lig'de oynamış? Yani o yüzden Galatasaray'ın bence e, Van Aanholt'ten, yani onun kontratından çıkarsa bu da Galatasaray için bir başarı olacaktır diye düşünüyorum ben. Sol bek transferi de onun durumuna göre e, şekillenecek. Bunun da altını çizelim. Yani Galatasaray bence Türk futbol tarihinde herhalde en kısa sürede sıcak para girdisi sağlayan kulüp oldu. Bir konuda daha tarih yazdı. Yani U E F A'yı getirdi. Şampiyonlar Ligi'nde e, çeyrek final yaptı. E, ve nitekim de gelir anlamında da iki saatlik süre zarfında Galatasaray elli milyon euroyu kasasına koydu. E, doğru bir politika yürüttü. Burada Sayın Dursun Özbek'e de, Sayın Erden Timur'u da, emeği geçen herkesi de kutlayalım. Neden? Çünkü doğru adrese gitti. Zaman zaman bu adres eleştirildi ama yabancı müşterisi olan, yatırımcıları yabancı olan bir firmayla çalıştı Galatasaray. Şimdi insanların kafasında şu var. Ya ülkede ekonomik açıdan dalgalanmalar var. Ya insanlar nasıl böyle paralar basıp aldılar? bir milyar T L nasıl gelir elde etti Galatasaray Kulübü iki saatte? Bu işte bir iş mi var? Çünkü klasik Türk zihniyeti bunu düşünür. Şöyle söyleyeyim. Rezidanslara alanların yüzde yetmişi hatta yüzde sekseni yabancı neredeyse. Yani ee, ben stada girdiğimde o satış sırasını e, on dört tane bir, ya bir Azeri müşteri on dört daireyi birden aldı. Bir katı aldı adam.
İşte Katarlısı, Dubai'lisi, Arabı, ya o kadar çok yabancı e, yatırımcı vardı ki orada. Zaten de iki saat içinde yüz otuz dört rezidansın tamamı satıldı. E, bir milyarın üstünde bir, bir milyar T L'nin üstünde bir gelir elde edecek Galatasaray bu projeden. E, burada Dursun Özbek'i de takdir etmek gerekiyor. Neden? Çünkü konuşmasını yapmak için, orada da bir anekdot anlatayım. Konuşmasını yapmak için, e, teşekkür konuşmasını yapmak için sahneye çıktı. Ve e, o sırada sadece satılmayan dört adet rezidans kalmıştı. Yani Dursun Özbek'in yaklaşık beş altı dakikalık konuşması esnasında da o dört dairenin e, satılması öngörülüyordu. Fakat bir tane dahi satılmadı. Bunun üzerine <laughs> Dursun Özbek biraz daha konuşmasını uzattı uzattı. Baktı ki üçe de inmedi, ikiye de inmedi. Dördünü de ben alıyorum, Galatasaray'a feda olsun dedi. Ama oradan e, çok güzel bir anekdot bence. E, programın moderatörlüğünü Ceyhun Yılmaz yapıyordu. İyi bir Galatasaraylıdır kendisi. Hemen Erden Timur çağırdı. O da sahnedeydi. E, Ceyhun Yılmaz'ı başkanı uyar dedi. En büyük ve en pahalı daireler yalnız o dördü dedi. E, Ceyhun Yılmaz da uyardı başkanın, fiyatları daha maksimum seviyede diye. Başkan bir kez daha Galatasaray'a feda olsun dedi ve dört daireyi de satın aldı. E, her zaman zaten e, Galatasaray Kulübü Başkanlığı döneminde, geçmiş dönemde de e, bu tip jestlere imza attı e, Sayın Dursun Özbek. Hatta şöyle söyleyeyim, e, Galatasaraylılar çok iyi yakından tanı- hatırlayacaktır hatta, yani Türk futbol severlerin tamamı. Galatasaray'da bir dönem çok sansasyonel para cezaları, astronomik para cezaları kesilmişti. İşte Wesley Sneijder'a, birkaç oyuncuya da, belki o ekipte Belhanda var mıydı yok muydu? Belhanda yoktu gerçi. Sneijder'a çok ciddi bir para cezası kesilmişti. Ya iki ya üç milyon euro bandında. Ve bu Dursun Özbek zamanında oldu. Daha sonra Sayın Dursun Özbek ayrıldı. Sneijder'dan bu para tahsil edilemedi. Ve eski başkan, o dönem eski başkandı Dursun Özbek bu parayı Galatasaray'a hibe etti. Kendisi karşıladı. O kesilen cezanın tutarını kendisi karşıladı Dursun Özbek. O yüzden bu tip fedakarlıklardan kaçınmayan Galatasaray Kulübü için bir isim. Tabii ki Icardi çok önemli bir golcü Galatasaray'da. Ee, İstanbul'a geldi. E, hatta kamp sırasında Okan Buruk da Arjantinli golcüye yapılan eleştirilere, yani sakat değil eleştirilerine çok sert çıktı. Eğer kör değilsek dedi, hem ben hem de kulüp doktoru, Icardi sakat dedi. Çünkü gözümüzün önünde sakatlandı dedi. Ben kişiliğine, karakterine kefilim dedi Icardi'nin oyuncumun ve her zaman yanında olacağım dedi. Ee, İstanbul'a cumartesi günü geldi. Fizyoterapistler eşliğinde çalışmalara başladı. Ve e, önümüzdeki haftadan itibaren de takımla çalışmalara başlaması bekleniyor. Ee, Sivas deplasmanında riske atılmayacaktır Mauro Icardi. Ama e, Ankara Gücü ve Fenerbahçe maçlarında forma giyer. Oliveira konusuna gelecek olursak da Ee, belki bir ihtimal, ufak bir ihtimal, o da İstanbulspor maçında yok. Ufak bir ihtimal Oliveira belki Sivas deplasmanının geniş e, kadrosunda, yani kafile ekibinde yer alabilir. E, ama ben onun da Ankaragücü maçıyla birlikte sahalara döneceğini düşünüyorum. E, Galatasaray orta saha bölgesine de e, takviye yapacak. Hem altı hem sekiz oynayabilen, hani Mitcho ayarı ama Mitcho'nun daha iyisi gibi bir futbolcu düşünüyor. E, burada e, Van Boomen e, scout ekibinin çok net bir şekilde dikkatini çeken bir futbolcu. Toulouse'un Başakşehir'le oynadığı karşılaşmada da Antalya'da da futbolcuyu izlediler. Çünkü geçen yıl e, Toulouse birinci Lig, e, Lig bire çıkarken otuz beş gollük bir katkı sağlamış. Yani otuz beş gole katkı yapmış. E, yirmi üç asist, on iki gol. Hem altı hem sekiz oynayabilen, bir seksen sekiz boyunda ve defansif yönleri de güçlü bir oyuncu. Ve çok cüzi bir miktara oynuyormuş e, Fransa Lig bir ekibinde. Ve sezon sonunda kontratı bitiyor. Eğer Galatasaray Toulouse'u işte hani öyle astronomik bonservis bedelleri yerine buyurun iki milyon euro, oyuncuya da altı yüz yedi yüz bin euro civarında bir yıllık ücret. Şimdi bitirelim, hiç sezon sonunu beklemeyelim deyip bu formülle e, oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Antalya Havaalanı'nda da oyuncuyla karşılaştık. Toulouse kafilesi aynı uçaktaydı. Kendisi de Galatasaray'ın ilgisini doğrulayıp e, tabii ki böylesine büyük bir kulüpte oynamak istediğini dile getirdi. Bunu da belirtmiş olalım. Teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. E, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.